Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalarda yaşananlar sonrası altın ve gümüş fiyatları için değerlendirmelerde bulundu. İslam Memiş, konuk olduğu programda altın için özellikle uyararak tarih verdi. Altın yatırımcısı, gümüş de olabilir, platin de olabilir. Siz F X piyasalarındaki işlemleri banka sayfasında yapmak zorunda kalacaksınız. Fiziki tarafta, kuyumcudan, dövizciden işlem yapacaksanız burada da makas aralığı en az on lira. Diyen altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, kuyumcuda altın dokuz yüz lira. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Günlük veya haftalık işlem yapanlar için bu can sıkıcı. Piyasadaki manipülatif atakların önüne geçilmiş oluyor. Spekülasyon yapıyorlardı, bunun önüne geçilmiş oldu. İfadelerini kullandı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altı çizilen İslam Memiş, altınla ilgili olarak ayrı bir parantez açarak, çarpıcı uyarılarda bulundu, vatandaşlarımız çok iyi biliyor. Jeopolitik risklerde ciddi artış var, enflasyon dünyada artmaya devam ediyor. Altın fiyatlarının sevdiği ortamdan geçiyoruz. Ons altında agresif yükseliş görmedik. Pimi çekilmiş bomba gibi duran bir altın, gümüş fiyatı var, dokuz yüz altı seviyeler bence kalıcı olmayabilir. Temmuz'da bin iki yüz, yıllık bazda bin dört yüz lira seviyeleri öngörümde değişiklik yok. Memiş, enflasyon bence Ağustos'a kadar yükselmeye devam eder. Mücadele için önce marketlerdeki rant ekonomisinin kırmanız gerekiyor. Mesela Türkiye'de herkes artık milyoner oldu. Evi olan, bir milyondan aşağı ev yok, herkes milyoner oldu. Bundan sonra kim milyarder olacak, bunun takip edeceğiz. Enflasyon sonrasındaki hikayemiz bizim Mayıs ve Haziran'ı bekleme ayı olarak düşünüyorum. Merkez bankaları dünyadaki turizm oranlarını yakından takip edecek. Temmuz'da da yeni zirvelerin gelme ihtimalini çok kuvvetli gördüğümden Mayıs'ta satış yapılmaması gerektiğini öngörüyorum.